Birçok sporcu çok ağır <laughs> kimyasallar kullanıyorlar. Almanya'da böyle fitness yapanlar çok şu ağır kimyasallar kullanmışlar, anabolika diyorlar. Adamın şu göğsünün şurası şöyle patlamış. Kas yaparken falan. Anabolika kullana kullana patlamış. Ameliyat ediyorlar yine patlıyor. Ameliyat ediyorlar yine patlıyor. yirmi yedi defa ameliyat patlamış. Aşırı kimyasal kullanmaktan. Göğüs yapacağım derken patlamış balon gibi. Avustralya'da bir bayan anabolika değil sadece çok yoğun protein kullandığı için öldü. Ya proteinden insan ölür mü? Şimdi proteini aldığınız zaman hepsi direkt amino asitlere dönüşmüyor. Amino asit oluşuyor. O amino asitlerde bitkisel veya hayvansal amino asit, şey, proteinler insan vücudunda futbol topu büyüklüğündeki proteinler toplu iğne kadar on milyon defa büyütecek. Ee, amino asitlere dönüşüyor. Onlar tekrar vücudumuzda hücre yapımında orada burada kullanılıyor. Ama artık madde de ortaya çıkıyor. Çok protein alırsan amonyak ortaya çıkar. Homosistein ortaya çıkar. O çıkar, bu çıkar. Zehir. Bu toksik maddeyi vücut temizleyemezse pat gittin. Öldü bitti. O Avustralyalı kadın da fitness yapan kadın fazla protein almış. Aşırı amonyaktan zehirlenmiş öldü. Yani protein tozu bile tehlikeli. Fazla abartmamak lazım. Doğal olarak. Mesela bana diyorlar sporcular ne yapsın? Maca tri var. Moringa var. Spirulina var. Var da var. Gencin birisinin kolu böyle oklava gibi incecik. Bana diyor ki hocam kolum incecik. Spor da yapsam ne yapacağım fayda etmiyor. Spirulina gönderdim. altı hafta sonra diyor ki body yapmış gibi kaslarım var diyor. Allah razı olsun. Bu genç de kimyasal kullandığı için göğüsleri bozulmuş, büyümüş. Jinekomasti. Çeşit çeşit jinekomasti türleri var. Kimyasal ilaç kullanmaktan kaynaklanan erkeklik hormonu azalıyor. Hipofiz bezesi geçen anlattım birçok hormon salgılıyor. Bunlardan biri de prolaktin hormonu artıyor. Kimyasal ilaç bozuyor. Hipofiz bezesinin salgılamış olduğu hormonları bozuyor. Prolaktin hormonu artarsa erkekte göğüsleri kadın göğsü gibi büyür.
Anormal erkeklik organı küçülür. Kimyasal ilaç. Tehlikeli. Ha biz ne yaptık? Çoban çökerten setiyle tedavi ettik. Çoban çökerten şurada bir yerde. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir.